Şarap içeriz değil mi? Sen seversin. Hem eski günleri yad ederiz.
Ben buraya şarap içmeye gelmedim Oktay. Zaten canım sıkkın.
Polis senin için geldi sanıp panik mi oldun?
Bak ben bu korkuyla yaşayamam. Gerekirse emniyete gider ifade veririm.
Saçmalama.
Fuat'ın ölümüyle benim bir ilgim yok. Ne soracaklarsa sorsunlar, çok sıkıldım.
Bak emniyete gitmeyi aklından bile geçirme. Ben seni korumak için araya kimleri sokuyorum? Sen neden bahsediyorsun?
Bırakacak mı sence beni?
Ne yani? Ya çok bir şey bilmiyorum açıkçası. İlişkinizi bilmiyorum. Yani Mert'in anlattığı kadar. Ama bak klasik erkek psikolojisini sorarsan hiçbir erkek böyle yani kulağının dibinde fısıldayan, o yoksa ölecekmiş gibi davranan kadınlardan hoşlanmaz.
Vızıldıyor muyum ben?
Evet.
İyi tamam, ne yapacağım onu söyle bana.
Ya bir rahat bırak. Rahat bırak. Ya vazgeç. Dinmiş gibi davran.
Miş gibi falan davranamıyorum ben. Benim mizacıma ters.
E o zaman bu böyle sürer gider. Ya sen bilirsin artık. Biri çekip gidiyor diyorsun durmadan. Yanında istiyorsan risk alacaksın. Bak ben Mert'i kaç gündür aramıyorum mesela. Niye aramıyorum biliyor musun?
Niye?
Aradım açmadı. Sen misin bana hava yapan? Ben de onu aramıyorum. Arayana kadar da aramayacağım.
Senin haberin yok mu?
Neden?
Eyvallah.
Afiyet olsun. Rica ederim, afiyet olsun. Aa, Elif Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Biliyor musunuz sizin apple pie'larınız çok beğenildi burada.
Sahi mi? Ay çok sevindim.
Bence artık kendi dükkanınızı açmanızın vakti geldi.
Hayalim o ama bakalım.
Neyse ben sizi fazla tutmayayım. Çay, kahve ne arzu edersiniz? İkramımız olsun.
O zaman ben bir çay rica edeyim ama ikram falan olmasın lütfen.
Hemen getiriyorum.
Teşekkürler.
Sen burada bayağı meşhursun galiba. İltifatlar falan. Etkilendim.
Yok canım. Tesadüf diyelim.
İyi hadi gel otur yanıma.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Arkadaşınız da geliyormuş ya.
Elif gelip otursa yanıma. Vazgeçeceğim şimdi bak.
Peki tamam.
İnanamıyorum. Mert nasıl yapar böyle bir şey? Hala aklım almıyor. İnanmıyorum. Hani ben de zannediyorum ki bana kapris yapıyor. Hani ben de trip atıyorum. İnanamıyorum. Siz bana niye haber vermediniz?
O an seni aramak aklımıza gelmedi. Kusura bakma.
Yani gelir görürdüm en azından.
Ya tamam Mert iyi.
Ha.
Keyfi de yerinde, hiçbir şeysi yok. Sapasağlam. Ne yapacağım ben? Sen bana onu söyle. Nasıl döndüreceğim Kartal'ı?